Günlüce'yi, Emet'i yaka yaka.
Yakıyorlar, resmen yakıyorlar böyle bildiğin gibi.
Gazi torunlarımız.
Bunu hep gözler. İlçe başkanı.
Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli'nin talimatlarıyla düzenlenen Adım Adım 2023 Köyüm Benim sohbet toplantıları kapsamında MHP Kütahya Milletvekili Ahmet Erbaş, MHP Sivas Milletvekili Ahmet Özyürek, MYK üyesi Necmi Yıldırım ve MHP Kütahya İl Başkanı Selçuk Alıç, Kütahya Emet ilçesi Günlüce Köyü, Tavşanlı ilçesi Kuruçay ve Çobanköy'ü, Hisarcık ilçesinde ise Dereköy'ünü ziyaret ederek vatandaşlarla bir araya geldi.
Ankara'dan Milliyetçi Hareket Partisi Sivas Milletvekili ve MYK üyemiz Ahmet Özyürek Bey ile geldi. Bugün bu 7. köyümüz. Sabahtan itibaren 7. köyümüz. Buradan sonra da Tavşanlı'ya geçeceğiz. Tavşanlı'da da Allah izin verirse muhtarımın taleplerini aldım. Defalarca geldiğim, bildiğim, tabi belediyeyken bildiğim bir yer burası. Buralar biliyorsunuz yani Dereli Kaplıcası. Benim için buralar çok önemli. Sizler benim için çok önemlisiniz. Ama öncelikle misafirlerimiz sizlere bir selamlama konuşması yapacaklar. Çünkü oradaki vatandaşlar da bekliyorlar. İkiye ayrılalım istedik. Ben burada kalayım. Misafirlerimizin bir kısmını gönderelim. Necmi Bey başlasın. Necmi Yıldırım Bey, MYK üyemiz, iş adamı Ankara'dan.
Çok kıymetli, çok kıymetli Güllüceli ağabeylerim, kardeşlerim.
Sizlere hitap edecek.
Sayın Vekilimizin de bahsettiği üzere biraz önce de muhtarımızla yukarıda sohbet etme şansı bulduk. Sayın Vekilimiz birçok konuyla ilgili birazdan sizlerle hasbihal edecek. Bizler MHP kadroları olarak Türkiye'yi adım adım dolaşmaktayız. İlleri, ilçeleri seçimle alakası olmadan daha bundan 2 yıl önceden ziyaret etmeye vatandaşımızın soru ve sorunlarıyla hemhal olduk. Genel merkezimize Ankara'ya kadar ilettik. Bundan sonra da aynı şekilde bunlarla ilgili çalışmalarımız devam edecektir. Geçmek üzere birazdan Sayın Sivas Milletvekilimiz Ahmet abim de konuştuktan sonra sizden müsaade isteyeceğiz. Hepinize selam ve saygılarımı sunuyorum. Sağ olun.
Başkanım, şimdi de Sivas Milletvekilimiz, benim abim, MYK üyemiz ve partimizin göz bebeği Sayın Ahmet Özyürek Bey size hitap edecek.
Sayın Vekilim, Sayın MYK'yım, çok değerli il başkanım, ilçe başkanlarım, ülkü ocakları başkanım, sendika başkanlarımız, değerli muhtarlarım, Kütahya'nın yiğit insanları. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Hoş geldiniz, şerefler verdiniz.
Genel Başkanımız Devlet Bahçeli Bey'in talimatlarıyla biz daha önce de 81 vilayete giderek istişare toplantıları yaptık. Arkasından il il dolaştık. Ama kimler? Milletvekilleri, MYK üyeleri, il başkanlarımız, ülkü ocaklarımız hep beraber, hep halkımızla beraber olduk. Arkasından adım adım 2023 ilçe ilçe dolaştık. Türkiye'de gitmediğimiz ilçe kalmadı. Yani gittiğimizde onları aydınlatma ve anlatma toplantısıydı. Yani ülkemizde gelişen olayların, hadiselerin, içerideki dışarıdaki gelişenleri sizlere sosyal medyadan, televizyondan, kanallardan yanlış anlaşılmasın diye biz sizlere yüz yüze anlatmaya geldik burada. Bugün de adım adım köy projemiz var, sohbetimiz var burada da. Sizlerle birlikteyiz inşallah. Tabii neye? Kardeşim şu Zillet İttifakı'yla ilgili içerideki dışarıdaki kapalı kapılar arkasındaki kirli ittifakları bir kere anlatın. Sonra da sohbet bittikten sonra köylülerimizin, muhtarlarımızın istek ve taleplerinizi bir alın. Çözebileceklerinizi çözün, çözemediklerinizi de rapor halinde bize getirin dedi, bu talimatı verdi. Onun için ben size tekrar saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Teşekkür ediyorum. Sayın Vekilimiz burada. Hakkınızı helal edin. Diğer tarafta bekleyen hemşerilerimizin yanına geçiyoruz. Çok sağ olun. Teşekkürler. Arkadaşlarımızı bekletmeyelim. Onlar da bizden.
Selamünaleyküm. Sevgili Kuruçaylılar, Genel Merkezimizin, Sayın Genel Başkanımızın talimatlarıyla il il Anadolu programlarımızı yaptık. Arkasından ilçe ilçe Anadolu programımızı yaptık. Şimdi de 2023 Köyüm Benim programlarını yapmak üzere köylerimizi geziyoruz. Şu an itibariyle de Kuruçay'ımızdayız. Sizleri de aramıza görmekten onur ve şeref duyduk. Şimdi sözün sahibimizi milletvekillerimize bırakacağız. Ben önce bir tanıştırayım. Sivas Milletvekilimiz, MYK üyemiz Ahmet Özyürek. MYK üyemiz Necmi Yıldırım.
Sayın MYK'm, Sayın İl Başkanım, İlçe Başkanım, Ülkü Ocakları Başkanım, değerli sivil toplum örgütlerimizin kıymetli yöneticileri, belediye başkanlarımız, çok değerli muhtarlarımız, hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Öncelikle hoş geldiniz, şerefler verdiniz. Sayın Genel Başkanımız Devlet Bahçeli Bey'in talimatlarıyla Milliyetçi Hareket Partisi milletvekilleri olarak, MYK üyeleri olarak il başkanlarımız, ilçe başkanlarımız, belediye başkanlarımız daha önce 81 ilde istişare toplantılarımızı gerçekleştirdik. Sonra il il Anadolu programları yaptık. Arkasından adım adım 2023 ilçe ilçe dolaşarak anlatma ve aydınlatma programları yaptık. Şimdi de
İlçe başkanım, il ocak başkanım, muhtarlarımız, ilçe ve belde yöneticilerimiz, ülkü ocaklarımızın çok kıymetli mensupları, bozkurtlar, hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Hoş geldiniz.
Sayın Milletvekilimizin bahsettiği üzere Köyüm Benim sohbet toplantıları çerçevesinde Genel Başkanımızın talimatlarıyla köy köy Anadolu'yu karış karış gezmekteyiz. Öncelikle ocak başkanlığı yapmış bir kardeşiniz olarak bu çatı altında vatandaşlarımızla, hemşehrilerimizle buluşmaktan onur ve gurur duyuyorum ve özellikle bu genç kardeşlerimizi, yaşı hayli de genç olan küçük arkadaşlarımızı da aramızda görmek ziyadesiyle beni mutlu etti. Yıllarca çocuk yaştan itibaren ocakların her kademesinde görev yapmış bir ülküdaşınızım. Sayın liderimiz Cumhur İttifakı ile beraber, Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemiyle beraber bölgesinde lider ülke Türkiye'nin adeta temelini atmıştır. Genç arkadaşlarım bunları da iyi dinlesin. Karar alabilir. Parlamenter sistemin bozukluklarına alet olmadan bugün baktığımızda İngiltere'de kısa zamanda iki tane başbakanın istifasını görüyoruz. Hollanda'da ve birkaç Avrupa ülkesinde, İsrail'de dahil olmak üzere parlamenter sistemin onlarda krizlerini ve eksikliklerini yaşamakta, aynı zamanda ekonomik debelenmelerden dolayı da istikrarsız hükümetleri bir türlü dikiş tutmamaktadır. Ama Allah'a şükürler olsun ki Cumhur İttifakı ile birlikte ülkemizde böyle bir istikrarsızlık söz konusu olmamıştır. Gereken cevabı adalarda başımıza bela olmaya çalışan Yunanistan başta olmak üzere Karabağ Ermeni işgalinden kurtarmakta generallerimizin ve ordumuzun rolünü görmemek, PKK'yı ülkeden adeta süpürürcesine operasyonlar yapıp teröre ülkemizi teslim etmemek, kaynaklarımızı, milyarlarca dolar liralık kaynaklarımızı artık teröre değil o bölgenin turizm ve diğer teşvik yatırımlarına aktarmaktayız arkadaşlar.
Demin de bahsettiğimiz gibi bu adım adım 2023 köyüm sohbetleri, yani sizlerle sohbet etmeye geldik.
MYK üyem ve milletvekilimizin de söylediği gibi 2023 yılında yapılacak olan seçimlerde biz olmazsa olmaz birinci şartımız Recep Tayyip Erdoğan Bey, yani Sayın Cumhurbaşkanımızı desteklemektir. Malum bu yıl Kurtuluş Savaşımızın 100. yılı, gelecek yılda Cumhuriyetimizin 100. yılı. Eksiklerimiz olabilir. Yetişebiliriz. Hazırız.
Hadi teşekkür ederiz. Tamam, sağ ol. Teşekkür ederim. Sağ ol. Çok teşekkür ederiz. Sağ olun. Allah razı olsun. Ömer.
Evet sevgili Ülke TV izleyenleri, şimdi Kütahya'dayız. Kuruçay beldesi ilçe.
Beldesindeyiz, evet.
Sivas Milletvekilimiz de burada, Milliyetçi Hareket Partisi'nin. Efendim neler söylersiniz? Bugün bir programda birlikteyiz ve çocuklarımız da burada. Neler söyleyeceksiniz?
Evet, gençlerimiz de burada. Sağ olsun bütün hemşehrilerimiz de hep beraber buradayız. Milliyetçi Hareket Partisi'nin Genel Başkanı Sayın Devlet Bahçeli Bey ve Genel Başkan Yardımcımız Teşkilatlarından sorumlu Semih Yalçın Bey'in talimatlarıyla beraber şu anda Türkiye genelinde bütün milletvekillerimiz, MYK üyelerimiz ve teşkilatlarımız sahada. Yani bu adım adım 2023 köyüm sohbetleriyle beraber hep beraberiz. Burada da bugünkü programda sabah saat 10'da başladık ve halen devam ediyoruz. Sayın Vekilimizle beraberiz burada, arkadaşlarımızla beraberiz. Sayın Genel Başkanımız Devlet Bahçeli Bey'in mesajlarını birbirine arkadaşlarımızla, köylülerimizle, vatandaş...
Ahmet Erbaş'la birlikteyiz. Evet abi.
Çok teşekkür ederim.
<laughs>
Sağ ol. Öyle bir giriş yaptın ki.
Ama her şeyin en iyisine layıksınız.
Sağ ol.
Harika, çocuklarımızla hediyelerini de verdik. Memnun oldular mı?
Vermeye de devam edeceğiz.
<laughs>
Tabii bu gençlerimizin içinden dünya şampiyonlarımız, Avrupa şampiyonlarımız çıkacak. Atletizmde malum biliyorsunuz Halil Aktaş bizim kardeşimizdir. Bu memleketin çocuğudur.
Kütahya'nın evladı.
Kütahya'nın çocuğudur. Yeni statlarında da oynama ve spor yapma imkanlarına sahip çıkacaklardır. Ama biz de genç kardeşlerimizden dünya şampiyonu çıkarabiliriz. Olimpiyat şampiyonları çıkarabiliriz. Takım halinde de dünyayı edebiliriz. Götürün oturun. Götürün oturun. Hemen getirin şeyleri de. Şimdi dur, hediyeniz geliyor. Hediyeniz geliyor. Biraz geciktik, hakkınızı helal edin. Ama sabah saat 10'dan bu yana köy köy dolaşıyoruz. Sayın Genel Başkanımızın talimatıyla yollara çıktık. Önce 81 vilayeti dolaştık. Sonra 922 ilçeyi dolaştık. Şimdi de köy programlarına başladık. Bugün sizlerin huzuruna Milliyetçi Hareket Partisi'nin ilçe başkanları, ocak başkanları, belediye başkanları, il başkanımız, Kütahya Belediye Başkan Yardımcımız, bu yerel kısmı böyle. Bunlar yetmedi. Ankara'dan MYK üyemiz Necmi Bey burada hemen yanımızda. Ve yine Sivas Milletvekilimiz ve MYK üyemiz Ahmet Özyürek Bey abimiz de yanımızda. Sabahtan beri kendilerini dolaştırıyoruz. Özellikle bu tarafı dolaştık. Domaniç'ten başladık. Domaniç'ten Hisarcık'a gittik. Hisarcık'tan Emet, Emet'ten de buraya geldik. Tabii 43,5'u görmeden olmaz. Misafirlerimize bir 43,5'u göstereceğiz. Tavşanlı leblebisini yiyecekler. Gerçi dondurma yediremedik ama akşam yediremedik değil mi? Tebecik dondurmasını en azından leblebi şimdi Kuruçay'dan geliyor. Orada da çileklerini gördüler böyle değişik bir şekilde.
Değerli kardeşlerim, değerli arkadaşlar, biraz sohbet edeceğiz. Onda problem yok. Fakat Sivas Milletvekilimiz ve MYK üyemiz Sayın Ahmet Özyürek Bey acil İstanbul'a geçmesi gerekiyor. Arzu ederseniz ilk konuşmayı kendisine verelim. Size hitap etsin. Sonra biz onu yolcu edelim. Biz buradayız. Recep kardeşimizle beraber.
Çok değerli belediye başkanlarım, çok değerli muhtarlarım, Kütahya'nın yiğit insanları. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Hoş geldiniz, şerefler verdiniz. Cümleten Allah'a emanet olun gençler. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hepinizden Allah razı olsun. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.
Varsa elimizden geldiği kadar Sayın Muhtarım. Uğraşalım. Arzunuz var mı arkadaşlar? Bütçe geliyor önümüzde.
Yani buna bir çözüm getirsek bir şekilde ondan sonra bir yapsak.
Kardeşim şimdi şöyle bir alalım. Bakalım Tuna nasıl bir haber yapacak.
Bana geçin. Tamam. Bize arası alalım. Tamam. Tamam.
Hayırlı akşamlar. Başkanım hoş geldiniz.
Evet, maşallah sen.
İçin birlik ve beraberliğimizi Allah daim etsin diyoruz.
2000 pardon 99 muydu Ahmet Bey? Bir %17'miz vardı. Onu zorlayalım mı? Zorlar mıyız? 18,5.
%19.
19. Ay işte bu oldu bak işte. Şimdi oldu. Peki çocuklar annelere babalara diyor muyuz? Ahmet amca. Tamam hadi bakalım. Hadi kolay gelsin herkese.
Hadi görüşürüz. Sağ olun.